Evet arkadaşlar, merhaba hepinize. Gördüğünüz gibi uygulamalar farklı yönden, hastalıklar da farklı yönden kişilere göre değişiyor. Bu bilgileri edinmek için insanlara ve bütün distribütörlerinize, danışanlarınıza yardımcı olabilmek için bütünün hayrına yolculuğa başlatmalısınız arkadaşlar. Ve bu yolculuklar kamplardan, toplantılardan, seminerlerden geçiyor. Daha fazla uygulamalar, güzel bir yolculuğa, şifa yolculuğuna başlamak için, cihazlarımızı daha fazla kullanabilmek için, daha bilgili edinmek için profesyonel bir kampa davet ediyorum sizi. Kütahya 22 Aralık 24'e kadar beraber sunumlarda bekliyor olacağım sizi arkadaşlar. Hep beraber şifa yolculuğunda buluşmak üzere.